Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Gu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere itme ve çizgisel momentum konusunu anlatacağım. Peki bu derste neler öğreneceğiz? Kısaca bir bakalım. İtme ve çizgisel momentum kavramlarını, çizgisel momentum korunumunu öğreneceğiz. Bilardo, misket ve bowling oynadıysanız burada topların hareketini gözlemlemişsinizdir. Mesela bilardoda topa ıstaka ile vurulur ve top belli bir hız kazanır. Kütlesi ve hızının çarpımından belli bir momentuma ulaşır ve başka bir topa çarparak onu hareketlendirir. İtme, bir cisme etkiyen kuvvetle kuvvetin etkime süresinin çarpımıdır. Burada itmeyi F çarpı delta T ile hesaplarız. İtmenin birimi Newton çarpı saniyedir. Şimdi bir örnek çözelim. Bir tenis oyuncusu gelen topu 100 Newton'luk bir kuvvetle geri çeviriyor. Top ile raket 10 üzeri eksi 1 saniye etkileştiğine göre itme nedir? Burada itmeyi F çarpı delta T'den hesaplarız. F 100'dü. Delta T 10 üzeri eksi 1. 100'ü 10'un karesi şeklinde yazabiliriz. Buradan işlem yaptığımızda 10 Newton saniye çıkar. Çizgisel momentum P harfi ile gösterilir. Bir cismin kütlesi ve hızının çarpımı ile bulunur. Burada kütle kilogram, hız ise metre bölü saniye olduğu için momentumun birimi kilogram çarpı metre bölü saniyedir. Bir tır 10 metre bölü saniyelik bir hızla çarptığında duvarı yıkabilir. Ancak bir bisikletli 10 metre bölü saniyelik bir hızla duvara çarptığında duvar zarar görmeyebilir. Çünkü burada bu farkı sağlayan şey tırın bisikletliye göre kütlesinin oldukça fazla olmasıdır. Bu bakımdan tır çok fazla bir momentuma sahiptir. Yani verdiği hasar çok yıkıcıdır. Şimdi itme ve çizgisel momentumun değişimi arasındaki ilişkiye bakalım. Biz Newton'dan F eşittir ma formülünü biliyoruz. Bunu götürüp itmedeki F'in yerine yazdığımızda, hatta ivmeyi de açtığımızda delta V bölü delta T şeklinde burada T'lerin birbirini götürdüğünü görürüz. Yani sadece elimizde m çarpı delta V kalır. Bu da momentumdaki değişime işarettir. Yani itme ile momentum değişimi eşittir. Momentum süre grafiklerinde eğim tanjant alfa, yani momentumun zamanı bölünmesi bize kuvveti verir. Şimdi bir örnekle inceleyelim. Nilay karavanı ile yolculuk yapıyor. Burada momentum zaman grafiği verilmiş ve sürtünme yok. Herhangi bir kuvvet etkisi altında değil. Birinci öncülde Birinci aralıkta karavana uyguladığı kuvvet sabittir. Birinci aralıkta bakıyoruz. Momentumun zamana oranlanması yani eğim bize kuvveti verecekti. Burada eğim sabit olduğu için kuvvet de sabittir. İkinci ve dördüncü aralıklarda momentumun sabit olduğunu görüyorum. Yani burada eğim sıfır. Eğim sıfır olursa kuvvet de uygulanmıyordur. Beşinci aralıkta karavana uyguladığı kuvvet artmaktadır. Beşinci aralıkta burada bir parabolik artış var. Yani burada eğim artıyor aslında. Eğim artıyorsa kuvvet de artıyordur. Kuvvet zaman grafiklerinde. Bu grafiğin altında kalan alan bize itmeyi verir. Yani grafiğin üstünde kalan alanlar pozitifken grafiğin altında kalan alanlar ise negatif işaretlidir. Bunu unutmayalım. Yani itmeleri toplarken skaler bir şekilde mesela ikinci bölgedeki alan negatif olarak toplanacak. Çizgisel momentum korunumu. Burada bir anne ve çocuk birbirlerini buz pisti üzerinde eşit kuvvetlerle iterlerse çocuğun kütlesi anneye göre çok küçük olduğu için kazanacağı hız bir o kadar büyük olacaktır. Ve bu yüzden de hızı büyük olduğu için aynı sürede daha fazla yol alacaktır. Bunu da anne ve çocuğun momentum değişiminden hesaplayabiliriz. Yani kütle ne kadar azsa hızı o kadar fazla olur. Şimdi çarpışmaları inceleyelim. Bir boyutta esnek çarpışma ya da biz buna merkezi çarpışma da deriz. Bu tür çarpışmalarda kinetik enerji korunur. Burada önemli olan şey hızın yönlerini belirlemek. Yani bir tarafı artı seçerken diğer tarafı eksi seçmeniz lazım. Ayrıca bir cismin ilk hızı ve son hızı diğer cismin ilk hızı ve son hızının toplamına eşittir. Kütleler eşitse sorularda hız kazanmak için eğer size verilen soruda kütleler eşitse bu cisimler hızlarını değiştirip giderler. Momentum değişimleri eşitse geldikleri hızlarla geri dönerler. Bu kısa yolları da kullanabilirsiniz. Bir boyutta esnek olmayan çarpışma. Burada kinetik enerji korunmaz. Çünkü cisimler çarpışır, yapışır ve birlikte bir ortak hızla hareket ederler. Burada momentum korunumunu yazarız. İlk momentum son momentuma eşittir. Dikkat etmemiz gereken nokta son momentumu hesaplarken kütlelerin toplamını almak ve ortak bir hızla çarpmak.
İki boyutta esnek çarpışmalar ya da merkezi olmayan esnek çarpışma. Burada bir cisim bir diğerine çarpar ve cisimler saçılır. Yani bu iki boyutta olur. Hem x hem y ekseninde. Ancak çarpışma öncesi momentumu sonrası momentuma eşitleyeceğimiz için çarpışma öncesinde düşeyde bir momentum yoksa sonra da olmamalıdır. Bunu son momentumun düşey bileşenlerini birbirine eşitleyerek yaparız. Burada sinüs açılarını kullandığımızı unutmayın. X eksenindeki momentuma baktığımızda ilk momentumu son momentuma eşitleriz. Ancak burada da yatayda yani kosinüs açılarını kullandığımızı unutmayın. İki boyutta esnek olmayan çarpışma. Burada iki cisim birbirlerine doğru gelir ve bir noktada çarpışır, yapışır ve ortak bir hızla devam ederler. Roketlerin hareketini incelediğimizde roketlerin hareketine sebep olan şey aslında roketlerin belli bir haznede yakıp dışarıya attıkları gazın itki gücüyle roketi ittirmesinden oluşur. Yani burada gaz yanar, dışarıya püskürtülürken roketi ittirir. Roketin hızının artmasını istiyorsak roketin kütlesini azaltmalı, gazın kütlesini artırmalı ya da gazın hızını artırmalıyız. Patlamaya bakalım. Mesela bir cisim yolculuğu boyunca hareket eder ve belli bir noktaya gelince birkaç parçaya bölünebilir. Biz buna patlama diyoruz. Burada her bir parça farklı yönlere savrulabilir. Ancak unutmayacağınız şey yine ilk momentumun son momentuma hem vektörel olarak eşit olması hem de birbirlerini dengelemesi. Momentum ve kinetik enerji arasındaki ilişkiye baktığımızda kinetik enerjiyi 1 bölü 2 çarpı mv kare formülünden hesaplayabiliriz. Momentumu da mv'den hesapladığımız için burada dikkatimizi çeken mv'ler ortak bir başlıkta yazılabilir. Yani mv'nin karesini alacak şekilde kinetik enerji formülünü revize edersek 1 bölü m ile çarpmamız gerekir. Burada en son momentumun karesi bölü 2m'den kinetik enerjiye geçiş yapabiliriz. Şimdi sizler için birkaç çalışma sorusu hazırladım. Öncelikle siz çözün, sonrasında beni dinleyin. Burada durgun bir cisim aralıklar boyunca net kuvvetlerle çekiliyor. Kutuya hareket boyunca uygulanan net itme nedir? Birinci aralık için itme 1'i hesaplayalım. Burada 2F kuvvetle T sürede çekiliyor. 2FT diyelim. İkinci aralıkta itme 2'yi hesaplayalım. 3F kuvvetle 2T boyunca çekiliyor.
Yani 6 Ft. Üçüncüsü için F ile 5T boyunca çekiliyor. Buradan 5 Ft. Hepsini topladığımızda 13 FT'ye eşit olur. Yani itmemiz 13'tür. İkinci soruda cisimler bir boyutta esnek çarpışma yapıyorlar. Cisimlerin son hızlarını bulalım. Burada birinci cisim M kütlesine sahip 2V ile gelmiş. İkinci cisim 2M kütlesine sahip V ile gelmiş. Burada dikkatimi çeken bir şey var. Cisimlerin momentum değişimleri birbirlerine eşit. Momentumu biz M çarpı V'den hesaplıyorduk. Yani birinci cisim için yazarsam önceki pozisyonda 2mv, ikinci cisim için yazarsam yine 2mv. Momentum değişimleri eşit olduğu için geldikleri gibi geri dönecekler. Yani denizle. Bir oyuncak kamyon çöp kutusuna çarpıyor ve onu sürüklüyor. Burada ortak hız nedir? Çöp kutusu durgun tabi. Burada kamyon 1 kilogram ve 10 metre bölü saniyelik bir hıza sahip. P ilk eşittir P son yapacağız. Burada P ilk kamyonun için hesaplarsak eğer kütlesi 1, hızı 10. Çöp kutusunun kütlesi 1 ama hızı olmadığı için 0. Yani bu momentuma bir desteği katkısı yok. Son olarak iki kütlenin de toplamını alacağım. 1 artı 1'den 2 ve ortak hız bilmiyorum. Burada işlem yaptığımızda şurası 0. Buradan 10 geldi. 2V ortak. Burada V ortak tabii ki 5 metre bölü saniye. Dronlar iki boyutta merkezi esnek çarpışma yapıyor. Yani ikinci drone havada asılı duruyor sabit. Birinci drone geliyor ona çarpıyor ve ikisi birden saçılıyorlar. Belli açılarla. Burada son hızlarını hesaplayalım. Şimdi öncelikle ilk momentuma baktığımızda düşeyde bir momentum yok. O zaman son momentumunda düşeyde momentumların birbirine eşit zıt yönlü olması lazım ki sıfırlasın. Yani sorunun başlangıcında şunları hesaplayacağım. Öncelikle V1 üssü çarpı kütlesi 2 kilogram sinüs 37 3 bölü 5. V2'nin üssü çarpı kütlesi 2 kilogram sinüs 53 burada 4 bölü 5. 5'ler gitsin, kütleler gitsin. Yani V1 üssüne ben 4V dersem V2 üssüne 3V diyebilirim. Bu elimizde bir dursun. Şimdi ilk momentumun yatayda olanına son momentumun yatayda olanına eşitleyeceğim. İlk momentum 25 çarpı 2. Diğerinin kütlesi 2 ama hızı 0, katkısı yok.
Burada yatay bileşenlerine baktığımızda V1 üssü çarpı 2 kilogram çarpı cos 37 bu sefer 4 bölü 5 artı V2 üssü çarpı 2 kilogram cos 53 3 bölü 5. Burada şurası 50, burası 0'dı zaten. V1 üssü çarpı 8 bölü 5 artı V2 üssü çarpı 6 bölü 5. Bu 5'leri ortak paydada yazıp karşıya attığımda 50 çarpı 5. V1 üssüne 4V olarak nitelendirebilirim. 4V çarpı 8 artı V2 üssüne de 3V olarak yazacağım. 6, 6. Burada 32V artı 18V. Yani toplamda 50V eşittir 50 çarpı 5. Bu 50'ler giderse V'yi ben 5 bulurum. Ancak V1 üssünü ben 4V, V2 üssünü 3V olarak hesaplamıştım. V yerine 5 yazdığımda burası 20 çıkar. Şurası 20 çıkar. Burası da 15 çıkar. Şıklar da Bursa. Son sorumuz. Cisim patlıyor. Burada açılar belli. Şuradaki şu cismin hızı nedir? Öncelikle yine düşeyde momentum başlangıçta yok. Sonra var. Ama bunu sıfırlamam gerekiyor. Yani şu şuna eşit olacak. Bunu nasıl hesaplıyoruz? Momentumu MV'den hesaplıyorduk. Ve burada sinüs karşı olduğu için sinüs açılarını hesaba katacağım. Öncelikle şunun için hesaplarsam 3M çarpı 10 hızı sinüs 53 ne? 4 bölü 5 eşittir. 2M çarpı hızı V2 bilmiyorum. Sinüs 37 kaç? 3 bölü 5. Burada 5'leri götürelim. M'leri götürelim. Başka ne götürebiliriz? 2'leri götürelim. 3'leri götürelim. Burada V2 20 kaldı. V2 20 metre bölü saniyeymiş. Bunu buldum. Peki yataydaki momentumu son momentuma eşitleyeceğim şimdi. Yatayda ne var? 8m ile başlamış. 5 bölü 2v yazalım. Bunu sadeleştirmesi kolay olur. Sonrasında şuradaki açıyı yani cos 53'ü bulmak için 3m çarpı 10 çarpı cos 53 3 bölü 5 artı. Şurayı bulmak için 2m çarpı 20 bulmuştuk V2'yi. 20 çarpı cos 37 bu sefer 4 bölü 5. Bunlar artı yönde kabul ettim. Şu tarafı. Bu tarafı da eksi yönde kabul edelim. Çünkü V'nin yani 3M'lik kütle ters tarafa gidiyor. Momentumu negatif olacak.
3m çarpı V hızıyla gidiyor, bilmiyoruz. Zaten V'yi arıyoruz burada. Burada bu işlemleri yaptığımızda, hatta hepsinde M olduğu için M'leri götürelim. Burada 4, 20 eşittir. Şurada da 5'i götürelim. 2 kaldı. 18 artı. Burada da 5'i götürelim. 4 kaldı. 32. Eksi 3V. Burada 3V'yi karşıya atalım. 50'den 20'yi çıkartırsak eğer 30 kalır. Yani V 10'muş. 10 metre bölü saniye. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.